Harun'a da büyük Harun Erdenay.
Του χρόνο Ερντενάη.
Harun Erdenay.
Şu bir gerçek. Ne yaparsan yap, iyi bir iz bırakacaksın. Herkes gibi olmayacak. Fark yaratacaksın. Geleceği iyi planlamak için uzman olmaya gerek yok. Ama yani olsanız iyi olur. Tabii sorumluluğu almak kadar hakkını vermek de önemli. Hem de tam zamanında. Adam adama defansta iyi olacaksın. Adamın defansta daha da iyi. Ve hepsini başarmanın anahtarı takım oyunu. Ne demişler? Yetenek size maç kazandırır. Şampiyonluğu getirecek olan ise takım çalışması ve zekadır. Yeter ki yaptıklarınız iz bıraksın.